Tirit için parçalara ayrılan tavuk düdüklü tencereye alındıktan sonra tuzu ayarlanıp soğan doğranıyor. Zuhal Hanım, kızımız muhteşem sos benim değildi diye itiraf etti. Aslında tüm yemekleri internetten bakarak yapıyormuş.
Allah Allah.
Geçen sene biz dövmeyi yapmıştık.
Ha, senin patates köften kokuyor dediler.
Köfteyi yapmıştık, Arap kebabını yapmıştık. Ondan sonra her şeyi yapmıştık.
Aa Cemile, kuyruk yağı mı koymuştun sen patates köftene?
Evet. Evet, kuyruk yağı
Evet.
Ha,
koymuştum.
Evet Zuhal Hanım.
ağzımızda dondu demişlerdi.
Zuhal Hanım, kızımızın çorbası yine aynı. Tuzlu yoğurt çorbası.
Ay, aa, doğru, tuzlu yoğurt çorbası gene.
Evet.
Ben de yörük anlamıştım onu sayarken.
Ama çok güzel olacak.
Ha, çok tuzlu, çok, çok ekşi demezler inşallah.
Ha. İnan ki, inan ki millete böyle ayağa kalkıyordu. Televizyon içine giriyorduk diyor. O kadar yani o kadar böyle izliyorduk, içine girmek istedik diyor. O kadar güzel, o kadar şahane olmuştu.
İnşallah, inşallah yengem ortalığı karıştırmazsa güzel olacak her şey.
Ama bir puandan kaybettik Zuhal Hanım.
Ya sana çok destek yorumu gelmişti Cemile, okumuş muydun o zaman?
Ama karıştırırsa bilmiyorum.
Evet, evet Zuhal Hanım.
Bu gelinimiz kazanmalı falan diyenler vardı.
Evet.
Evet.
Tabii ki de.
Evet Zuhal Hanım.
Hoş, o hafta birinci olan gelinimiz bu sefer diyorsun.
Ama kazanacak inşallah bu sefer. Ama yengem ortalığı karıştırmazsa.
İnşallah.
Hadi, aa, bu da sana takmış, yengem ortalığı karıştırdı.
Oh. Bak, karıştırmam canım, karıştırmam.
Karıştırmaman lazım yenge birazcık.
İnşallah, inşallah başaracak. Başarmazsa düdüğümü çalacağım.
Ya yenge durmadan düdük çalma ama bir kere
Yemeği veren
Çalacağım.
çal.
düdüğü çalar.
Bu ora- orada.
Bir de çalkala çalkala kaynana.
Tamam.
Çalkaladım ya.
Çalkala çalkala
Tamam.
Çalkaladım.
kaynana.
Zuhal Hanım da oturmuş yanıma.
Şimdi bir, bir ayran yok mu? Bir şey verin, çalkalayacağım.
Çalkala çalkala kaynana. Çalkala çalkala çalkalıyor. Çalkala çalkala kaynana. Çalkala çalkala çalkalıyor.
Çalkala çalkala kaynana.
Çalkala çalkala çalkalıyor. Çalkala çalkala kaynana. Çalkala çalkala çalkalıyor. Sen de bir, bir gülüyorsun ya. Ay bir güzel sana yakışmış ki bir gülmez Zuhal
Evet, ver bana ver.
Zuhal Hanım o
Hanım.
Dur dur gel gel.
çal o çalkalarsa ben de kuzenimle beraber çalkalayacağız
Orada da çalkalayacağım.
Evet.
yemekleri.
Çalkala, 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 çalkala kaynana, çalkala, çalkala kaynana, çalkala, çalkala, çalkala kaynana, çalkala, çalkala, çalkala kaynana, çalkala, çalkala, çalkala kaynana, çalkala. Geliyor, muhtar geliyor.
Yengem de ortalık karıştırmazsa kuzenim de bütün puanları alacak.
Çalkala, çalkala, çalkala kaynana, çalkala, çalkala, çalkala kaynana.
Çalkala, çalkala. Vallahi David Guetta görse bu çalkalayı bizden telifini ister, bunu bütün şeylerde çalar.
Zaten çalkala, çalkala kaynana, çalkala.
David Guetta, hadi çalkala, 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 çalkala.
Evet, evet. Sof sofralarda bile çalkalıyorlar Zuhal Hanım. Çalkala çalkala kaynana, çalkala, çalkala çalkala kaynana, çalkala, çalkala çalkala kaynana, çalkala çalkala kaynana.
Evet, fenomen oldu. Boşuna çağırmadık biz. Bravo. Evet, yeni hitimiz Çalkala Team
Evet.
Çalkala.
Volume iki e, listeleri alt üst edecek. Bence bu sezonun en çok dinlenen ikinci e, çalkalası olacak. Birinci çalkala çok büyük ses getirdi. E, Türkiye bizi konuştu.
Evet.
Vallahi billahi.
Vallahi billahi doğrusu Zuhal Hanım.
Doğru ama ha.
Vallahi billahi diyorum sana.
Şaka değil ha.
Ha.
Cemile. Cemile gördün mü sen o çalkala kliplerini annenle bizi?
Evet, evet.
Benim mavi ceket, sonra çalkala, çalkala.
Evet Zuhal Hanım.
Bir de Zuhal Hanım bir de bir gülüyorsun ya. Ay bir güzel olmuş ki.
<laughs> Değil mi?
Ay çok güzel olmuş ki.
Ne güzel hatıralar.
Ay bilmem kaç.
iki bin yirmi bir version.
Evet.
Cover yaptık. Çalkalaya cover yaptık.
Evet.
Bu sefer iki bin yirmi bir model çalkalayla huzurlarınızdayız.
Çalkala. Çalkala kaynana, çalkala.
Bugün bir çalkalanacak masa tekrar zaten.
Evet.
O sofrada Allah.
Çalkalansın Zuhal Hanım, kimseden korkum yok inşallah.
Ama gelinin biraz Saadet'ten korkuyormuş, Saadet Hanım'dan. Öyle mi Cemile? Ben öyle duydum.
Hayır, hayır, korkmaz o.
Cemile, Saadet Hanım.
Ben evet ondan biraz korkuyorum Zuhal Hanım.
Saatimiz başladı mı?
Oho, bitecek de başladı mı diyor.
Oo Cemile hadi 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 geç oldu.
Sen çalkalarken geçti dakikalar, çalkalarken dakikaların nasıl geçtiğini insan anlamıyor.
Ay. Hah.
Çalkalamak bir yaşam stili. Gerçekten de ben gün boyu e, e, çalkalamadan duramıyorum.
Yenge herhalde hızını alamadın.
Gerçekten de çalkalamak
Yengem hızını
Vallahi billahi.
beni kendime getiriyor.
alamadı herhalde, düdüğünü arıyor şu an.
Bizim mottomuz bugün çalkala. Hep beraber söylüyoruz.
Düdüğünü arıyor, düdüğünü.
Düdüğümü arıyorum. Çalkala çalkala kaynana.
Çalkala.
Çalkala.
Çalkala. Çalkala. Çalkala. Aa, düdük de daha bir güzel oldu. Gittim benim öztaki möztaki ne varsa örs mörs bıraktım burada. Ah. Evet canım. Çok teşekkür ederim. Çalkalıya çalkalıya gerçekten de.
Çalkalaya çalkala gelini, çalkala kaynanayı.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ne koydun düdüklüye? Ne haşlanıyor?
Ee, tirit için tavuk haşlanıyor Zuhal Hanım.
Tavuk.
Süper tavuk.
Evet.
Yufkaların orada zaten tirit için.
Evet. Hı hı.
Ee, başka ne yaptın söyle bana. Say bana say. Hadi fenomenler haftası Cemile,
Şimdiden şey
İnşallah inşallah inşallah.
hadi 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 hadi, bu işin şakası yok. İkinci şansı iyi değerlendir.
çorbayı koyacağım Zuhal Hanım.
Şu on beş bin T L'yi al. Yağmurlar ağlamasın. Çocuklarımızın boynu bükük kalmasın. Evde böyle kazanamadım bana diye o çocukların boynunu bükme.
Evet.
Yap şu yemekleri, hadi sana güveniyorum.
İnşallah Zuhal Hanım. İnşallah.
Zuhal Hanım, neyi merak ediyorum biliyor musunuz?
Aman gene neyi merak.
Kayınvalidelerin yer kavgası nasıl sonuçlanacak?
Ha bir de öyle bir şey. Ay o kadar çok şey oluyor ki. Vallahi şimdiden ben yoruldum.
Ne olacak yarın?
Gülsüm Hanım tutturdu dedi ya, ben hep sizin yanınıza oturacağım, ben divayım diye. Divamız var bu hafta.
Hayır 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 ama Zuhal Hanım sen dedin ya hayır dedin. Sen niye burada oturacaksın ki? E ben dedi divayım ya.
Yengem de düdüklü muhtar canım.
Ne
Divaya o
O senin
diyorsun ya?
çeker.
yerine geçmeye kalkmasın bugün.
Hı hı.
Yok yok, o benim yanımı istiyor.
Yok.
Yani ya sağ tarafta bir sağ taraf.
Ha yanını istiyor. Ben bugün oturacağım inşallah.
Eğer yenge, eğer yengem,
Ha, sen bugün yanımda Emine Hanım var,
Evet.
eğer yengem düdüklü muhtarsa, güveniyorsa gelinine tabii ki en başa oturması gerekiyor yani.
çavuşum var.
Ben her zamanki koltuğuma Zuhal Hanım'ın yanına oturacağım. Kimseyi oturtturmam.
Dün Diva Hanım, e, ben Zuhal Hanım'ın yanına kimsəyi oturtmam dedi. Bu gün də orada oturacağam. Yarın, bu gün e, sağında oturacağam, yarın da solunda oturacağam. O Diva Hanıma inat.
Ya arkadaşlar buyursunlar kömbemize. Cihangir gel canım.
Ay çok güzel.
Gel canım, kömbe var. Ee, kabak tatlısı var.
Kabak tatlısı var.
Gülşah'cığım sen de bunu al. Oturuverirsiniz. Ahmet ah bana bak ya Ahmet abim vallahi billahi.
Ay Ahmet. Ay kıyamıyorum sana ya.
Ahmet abicim birazcık güvercinleri bırak şu karına bak.
Güvercin dişi güvercin. Hah.
Birazcık eşinle ilgilen.
Evet.
Yani birazcık da eşinle. Biliyorum güvercinler.
Ya o kadar da deme, dayıma da haksızlık yapıyor yani. O da benim dayım ilgileniyor, ilgilenmiyor diye bir şey yok.
Cemile
Ama her gün her gün
Ama
sen de bu
fit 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 fit
sen düdük,
aileye ne kadar muhalif bir insan çıktın.
fit olmaz.
düdüklü kaynana ya. Ne yapalım yani?
Sen de dost musun, düşman mısın, akraba mısın?
Dayım da ne yapsın?
Belli değil kızım, geldiğinden öttün.
Dayı, dayım da ne yapsın? Stresine gidiyor, kuşlarına
Hep dayıma
Dayısı ya.
kuşlarla uğraşıyor.
diyorsun, da, da, dayanmak zor diyorsun.
Ne yapsın? Yani her insanın bir kuşu olmalı. Ne yapalım? O da kuş olmayırsa dayıma ne yapabilirim yani?
Zuhal Hanım bu sefer gelirsem inşallah İki tane çift güvercin getireceğim buraya.
Evet, evet. Kaç dakika? Aa vallahi keşke getirse.
İnşallah hediye gelecek size.
O zaman artık dayıma söyleyeceğim,
Aa
Vallahi hediye gelecek Zuhal Hanım, vallahi.
yüz değil iki yüz tane beslesin artık.
güvercinler.
Nasıl olsun Zuhal Hanım?
Yenge, erkek adam dediğin kuşla ilgilenecek. Seninle mi ilgilenecek?
İlgilenecek tabii. Önemli olan
Hayır canım, o
Kolay gelsin.
benim kuş ne
Görüşürüz.
kadar değil.
ya?
Hoşça kalın.
Eyvah hanımlar! Zuhal Hanım'ı kaçırdınız. Cemile, aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sen kaç yıllık evliydin?
Ben de on sekiz yıl evliyim.
Gelin hanım, bu tencerelerde neler var anlatır mısın?
Burada tirit için, tavuklu tirit için tavuğu koyduk haşlanıyor. Buraya tuzlu yoğurt çorbamızı koyduk.
Tuzlu yoğurttan başka ne koydun?
Suyu tuzlu yoğurt şu anda başka tuzlu yoğurt kaynayacak suyumuz.
Su da eritip koydum.
Sonra pirinç atacağız içine.
Tuzlu yoğurt nasıl yapılıyor hanımlar?
Bunu yoğurtları süzüyorlar, torbalara dolduruyorlar. Ondan sonra tuz katıp büyük büyük kocaman odun ateşinde kazanların içinde kaynatılıyor. Kaynatıldıktan sonra, yoğunlaştıktan sonra bunu dolapta muhafaza edip ondan sonra eriterek, sulandırarak çorba olarak kullanılıyor.
Anneciğim, geçen sefer tuzlu yoğurt çorbasını beğenmemişlerdi.
Geçen sefer beğenmediler ama bu sefer beğenecekler inşallah.
Çok tuzlu diye eleştirmişlerdi. Neden aynı çorbayı tercih ettiniz?
Ya ben kendi Hatay'ımıza özgül bir çorba olduğu için o yüzden tekrar yapmayı istedim.
Bizim başlı başınca özlü çorbamız olduğu için.
Ara yemekleriyle devam eden yarışmacımız sarmada kullanacağı lahana yapraklarını kestikten sonra ana yemeği belen tavanın hamurunu hazırlıyor. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Şimdi ben belen tavam için üstünü kapak e, şeyini versin diye, kapak görevini görsün diye hamur yoğuruyorum.
Hatay'a özgü belen tava yapıyorsun değil mi?
Evet.
Evet, belen tava yapıyorum.
Hamurun içine neler koydun?
Hamurun içine e, un, tuz, e, yarım bardak su, biraz da süt ekledim.
Geçen sefer birinciliği kıl payı kaybetmiştin. Üzüldün mü?
Üzüldüm tabii ki. Çok üzüldüm. Bir puanla kaybedilir mi? Mikser ya, bir puanla.
O da yengemin yüzünden kaybetti.
Yo sen ne istiyorsun benden yengemin yüzünden ya?
Senin yüzünden kay- kaybetti. Düdüklü kaynana dedik de bu kadar da kaybetti işte.
Hayır, benim gelinim de pratikti. Benim kaynanalara ben sekiz verdim, bana yedi verdi bir puandan.
Az bir puandan, bir puandan.
Ama hakkımı halal etmiyorum ona.
E bir puandan hakkını helal etsen ne olur? Sen kaybettirdin işte kuzenime.
Heh, hakkımı halal etmiyorum. Ben ona sekiz verdim, bana nasıl yedi verir?
Yazık günah değil mi kuzenimin emeklerine?
Ha, ona yazık günah değil mi?
O kadar yoruldu, o kadar çabaladı.
Onun mabalı onda kaldı.
Bir puan yüzünden. İnşallah düdüğünü bugün az az verirsin.
Hadi Cemile, haydi Cemile, haydi Cemile, haydi.
Belki hiç olmasa puanları alırız inşallah.
Hadi. Biraz yardımcı ol, yardımcı ol. Hadi, haydi, hadi.
Anneciğim, Cemile size destek olmaya gelmedi mi?
Vallahi billahi hadi yardımcı ol.
Hayır canım, ben niye yardımcı olacağım ben ona?
Hadi, hadi, hadi.
Cemile, kayınvalidenle aran yok mu gerçekten?
Yok, gerçekten yok.
Neden küstünüz?
Konuşmuyoruz ya. Bulunmayan bir sürü sebepler var. Onun için gerek yok yani.
O kapalı kalsın diye. Boş ver, bir şey olmaz.
Orası da kapalı kalsın. <laughs>
Eski kayınvalidenle beraber yarışmaya gelmek ister misin?
Ben bir kapının önüne bile çıkmam onunla.
Ben de kaynanayım kızım. Benim de zoruma gidiyor öyle konuşma ya.
Ama zoruna gitmesin yenge yani bu o gerçek bu.
Ama her insan kaynana değil.
Gerçekler her zaman acıdır yani, yapacak bir şey yok. Yüze söylemek gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.